Kanal Urfa Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar sayın seyirciler. 2023 yılının son ana haber bülteni ile huzurlarınızdayız. Yeni yıl dolayısıyla bir mesaj yayımlayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2023 hedefleri başlangıçtı. Asıl çıkışımızı Türkiye Yüzyılı'yla 2024'te birlikte başlatıyoruz ifadelerine yer verdi.
Sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni yıl dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Sözlerine terörle başlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan şu mesajı verdi.
Terörle mücadeleden ekonomik tuzaklara kadar pek çok alanda yaşadığımız sorunların temelinde büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasını engelleme amacı vardır. Ülke olarak biz kendi potansiyelimizi ve imkanlarımızı etkin şekilde kullanmayı sürdürdükçe bu mücadele daha da sertleşecektir. Çünkü Türkiye'nin büyümesi demek asırlardır bizim tökezlememiz sayesinde dört bir yanımızda rahatça at koşturanların hesaplarının bozulması demektir. Bizim güçlenmemiz demek kendi refah ve güvenlikleri için diğer herkesi araç olarak kullananların, sömürenlerin, ezenlerin düzenlerinin sonuna gelinmesi demektir. Bizim sesimize daha çok kulak verilmesi demek dünyanın her yerindeki hak, adalet, özgürlük ve vicdan arayışlarının güçlenmesi demektir. Milletimiz tarihinin hiçbir döneminde kendi hedeflerine ulaşmak için bedel ödemekten, fedakarlık yapmaktan, elini taşın altına koymaktan çekinmedi. Son 21 yılda yaşadığımız nice kritik hadise karşısında milletimizin sergilediği güçlü duruş ve kararlılığın bugün de devam ettiğini gösteriyor.
Asıl çıkışımız Türkiye Yüzyılı'yla 2024'te başlayacak diyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sözlerini şöyle sürdürdü.
Evet, buradan bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Milletimiz birliğine, beraberliğine, kardeşliğine sahip çıktıkça Allah'ın izniyle bizi kimse bölemeyecektir. Devletimiz 2023 hedeflerinin bir sonraki safhası olan Türkiye Yüzyılı vizyonunu hayata geçirdikçe Allah'ın izniyle ay yıldızlı bayrağımızın yükselişi hep sürecektir. Siyasi, ekonomik, askeri, diplomatik başarılarımızla dostlarımıza güven, düşmanlarımıza korku vermeye devam ettikçe önümüzdeki sisler giderek dağılacaktır. Velhasıl biz istiklalimizden ve istikbalimizden taviz vermedikçe kimse kutlu yürüyüşümüzün önüne geçemeyecektir. Geçmişte emperyalistlerin birer aracı olarak başımıza musallat edilen vesayet güçleriyle, darbecilerle, terör örgütleriyle, siyasi ve sosyal mühendislik projeleriyle çok vakit, çok enerji, çok insan kaybettik. Artık bu numaralara karnımız tok olduğu gibi böyle ağır faturalar ödemeye niyetimiz de yok. Ülkemizi kendi iç mücadeleleriyle meşgul ederek tarihi mirasından ve sahip olması gereken imkanlardan mahrum edenlerle yollarımızı ayıralı çok oldu.
20 ilde göçmen kaçakçılığı organizatörleri ve düzensiz göçmenlere yönelik düzenlenen Kalkan 5 operasyonlarında 74 göçmen kaçakçılığı organizatörü ve 1510 düzensiz göçmen yakalandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şanlıurfa dahil toplam 20 ilde jandarma, polis ve sahil güvenlik ekipleri tarafından 63 ayrı yere yapılan operasyonlarda 74 göçmen kaçakçılığı organizatörünün yakalanarak 5'inin tutuklandığını, ikisi hakkında ise adli kontrol kararı verildiğini açıkladı. Bakan Yerlikaya paylaşımda başta İstanbul'un farklı yerlerinde olmak üzere 52 mobil göç noktası ve 156 uzman personel olmak üzere Türkiye genelinde 97 mobil göç noktası aracı ve 291 uzman personelle 24 saat boyunca denetimlerin aralıksız süreceğini belirtti. Yerlikaya, göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadelenin azim ve kararlılıkla sürdürüleceğini vurguladı.
Malatya merkezli Şanlıurfa dahil 6 ilde PKK, KCK ve DAEŞ terör örgütlerine yönelik operasyon düzenlendi. Sayın seyirciler, operasyonlarda 14 zanlı gözaltına alındı.
Malatya'da İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ile İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerince PKK, KCK ve DAEŞ terör örgütüne yönelik operasyon düzenlendi. Malatya merkezli İstanbul, Şanlıurfa, Batman'la Van illerinde gerçekleştirilen operasyonlarda 7'si Malatya'da olmak üzere 11 PKK, KCK ve 3 DAEŞ üyesi yakalanarak gözaltına alındı. Zanlıların polis nezaretindeki işlemlerinin sürdüğü bildirildi.
Mardin'de gerçekleştirilen operasyonda biri yeşil, biri gri kategoride olmak üzere 3 terörist etkisiz hale getirildi. Haberi duyuran İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, şehitlerimizin kanı yerde kalmadı, kalmayacak dedi.
Mardin ili Nusaybin ilçesi sözde Bagok kırsalında gerçekleştirilen Kahramanlar 39 operasyonunda biri yeşil biri gri kategoride olmak üzere 3 bölücü terör örgütü mensubu terörist etkisiz hale getirildi. Yerlikaya'nın açıklamaları şu şekilde: Aziz milletimizin bilmesini isterim ki son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemize sizlerin duası ve desteğiyle kararlılıkla devam edeceğiz. Jandarma Genel Komutanlığı, İstihbarat Başkanlığı ve Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde Mardin İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan istihbarat çalışmaları sonucunda Nusaybin'in sözde Bagok kırsalında Hava Kuvvetleri Komutanlığı ve SİHA'ların desteğiyle Jandarma Özel Harekat, Jandarma Komando ve Güvenlik Korucusu timlerinin katılımıyla Kahramanlar 39 operasyonu düzenlendi. Etkisiz hale getirilen teröristlerin İçişleri Bakanlığı terörden arananlar listesinde yeşil kategoride yer alan Pilink Mardin, Delibal, gri kategoride yer alan Demhat Ahmat, İslam Ölçay ve Suriye uyruklu Velat Kod adlı Raman Lokman Muhammed isimli teröristler olduğu belirlendi.
MİT ve Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Irak'ın kuzeyine yönelik gerçekleştirilen hava harekatında etkisiz hale getirilen teröristler arasında diplomat Osman Köse'nin Erbil'de şehit edildiği saldırının faillerinden PKK ve KCK'lı terörist Cemil Akar'ın da bulunduğu tespit edildi.
Irak'ta Türk diplomat Osman Köse'nin şehit edildiği eylemin faillerinden PKK'lı Renas Derik Kod adlı Cemil Akar, Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyine yönelik gerçekleştirdiği ortak hava harekatında etkisiz hale getirildi. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre Milli İstihbarat Teşkilatı Türk diplomat Köse'nin 17 Temmuz 2019'da görev yaptığı Irak'ın Erbil şehrine gittiği bir restoranda şehit edilmesinin ardından çalışma başlattı. Güvenlik kamera görüntüleri incelemesinde yürüyerek restorana giren iki saldırganın diplomat Köse'nin masasının yakınındaki bir masaya oturdukları, o esnada içeride bulunan 3. teröristle saldırıyı gerçekleştiren saldırganların olay yerinden hızla kaçtıkları görüldü. Saldırının ardından güvenlik kamerası görüntülerinin kare kare yapılan detaylı incelemesinde saldırıyı gerçekleştirenler ve onlarla işbirliği yapanlar da tespit edildi. Terör saldırısını gerçekleştiren teröristlerden birinin Renas Derik Kod adlı Cemil Akar olduğu belirlendi. Olay sonrası derinleştirilen istihbarat çalışmalarıyla PKK-KCK'lı terörist Akar'ın Erbil'den Süleymaniye bölgesine, oradan da Kandil'e geçtiği öğrenildi. MİT ve TSK'nın Irak'ın kuzeyinde düzenlediği hava harekatında terör hedefleri başarıyla vuruldu. Çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. Yürütülen istihbarat çalışmalarında etkisiz hale getirilen teröristler arasında diplomat Köse'nin şehit edildiği saldırının faili terörist Akar'ın da yer aldığı saptandı.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 2023 yılı sağlık alanında yapılan hizmet verilerini açıkladı.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda 2023 yılı sağlık alanında yapılan hizmet verilerine dair bir video paylaşarak yarından itibaren çok daha fazlasını, çok daha iyisini yapmaya çalışacağız ifadelerini kullandı. Video aracılığıyla paylaşılan istatistiklerse şu şekilde sıralandı. Tüm branşlarda 804 milyon 131 bin 471 muayene gerçekleşti. Acil servislerde 150 milyon 523 bin 406 başvuru karşılandı. 39 milyon 252 bin 502 ağız ve diş sağlığı hizmeti verildi. Tüm branşlarda 11 milyon 875 bin 556 ameliyat gerçekleşti. 6 milyon 591 bin 114 evde sağlık hizmeti verildi. Sağlıklı Yaş Alma Merkezleri projesi çerçevesinde 70 ilde 474 sağlık tesisinde hizmet verilmektedir. 7 milyon 224 bin 462 kanser taraması yapılmıştır. 629 bin 717 evlilik öncesi taraması yapıldı. 914 bin 510 SMA yeni doğan taraması yapıldı.
467 sigara bırakma polikliniğinde 176.809 muayene yapıldı. Uçak ambulanslarla 1679 hasta taşındı. Helikopter ambulanslarla toplam 2695 hasta taşındı. Kara ambulanslarla 6.526.931 vakaya hizmet verildi. 3399'u böbrek, 1630'u karaciğer, 39'u kalp, 15'i akciğer ve 1'i ince bağırsak olmak üzere toplam 5084 organ nakli gerçekleştirildi. 79.400 çalışma arkadaşımız sağlık ordumuza katıldı. 6 Şubat'ta meydana gelen deprem sonrasında bölgede 138.190 sağlık çalışanının görev yaptığı belirtilen videoda deprem bölgesinde 52.006.040 muayene gerçekleştirildi. Deprem bölgesinde Sahra Hastanemiz ve acil müdahale ünitelerimizde 590.468 hasta yaralı tedavi altına alındı. 2.741.618 köy mahalle sağlık taraması yapıldı. 59.442.422 birinci basamak sağlık hizmeti gerçekleştirildi. 183 depremzede vatandaşımıza protez işlemi gerçekleştirildi. 1524 vatandaşımız hiperbarik oksijen tedavisi aldı bilgileri paylaşıldı. Öte yandan videoda İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının ardından bölgeye 15 uçak ve bir gemiyle tıbbi malzeme ve cihaz olmak üzere toplam 843.085 ton yardım gönderildiği belirtildi.
Akçakale'de park halindeki kamyonette yangın çıktı sayın seyirciler. Yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürülürken araç yangın sonrası kullanılamaz hale geldi.
Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde park halindeki kamyonet yandı. Olay Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesine bağlı Yenişehir mahallesinde dün akşam saatlerinde meydana geldi. İddiaya göre mahallede park halinde bulunan kamyonet henüz bilinmeyen bir nedenle ön kısmından alev aldı. Kamyonetteki alevleri fark eden çevredekiler durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri yangına hızla müdahale ederek alevleri kısa sürede söndürdü. Yangın sonrası kamyonet kullanılamaz hale geldi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde ise iddiaya göre mahallede bulunan bir evde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın çevredeki vatandaşları tedirgin etti. Durum itfaiye ve sağlık ekiplerine bildirildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek kısa sürede kontrol altına aldı. Yangında ev kullanılamaz hale gelirken herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Şanlıurfa'ya daha çok yeşil alan kazandırmayı hedefleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Mehmetçik Mahallesi'nde 30 bin metrekare üzerinde başlattığı park çalışmasını tamamlayarak vatandaşların hizmetine sundu.
Daha yeşil bir Şanlıurfa sloganıyla kentte park, bahçe ve ana arter ve orta refüjlerde yeşil alan çalışmasını sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı, Başkan Beyazgül'ün talimatları doğrultusunda şehre yeni bir yeşil alan kazandırdı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Mehmetçik Mahallesi'nde yapımına başlanılan park çalışması tamamlanarak devasa büyüklükteki park ağaçlandırma, çimlendirme, oturma grupları, aydınlatma ve oyun alanlarının oluşturulmasının ardından vatandaşların hizmetine sunuldu.
Ben girişimde bulunurum. Vali Bey'le görüşürüm.
30 dönüm alan üzerinde içerisinde çocuk oyun alanları, fitness alanı, piknik alanları ve EPDM koşu parkuru da yer alıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Mehmetçik Parkı'ndaki çalışmaları inceleyerek parkta keyifli zaman geçiren vatandaşlarla bir araya geldi. Mehmetçik Kent Parkı'nın vatandaşlara hayırlı ve uğurlu olmasını dileyen Başkan Beyazgül, Şanlıurfa'da yeşili her zaman artırdıklarını ve bu yeşil alanları vatandaşın hizmetine sunduklarını aktardı.
Evet, şu anda Mehmetçik Parkı'ndayız. Mehmetçik Parkımız 30 bin metrekare büyüklüğünde. Bölgemizin böyle bir parka ihtiyacı vardı. İşte büyükşehir olarak bu ihtiyaca karşılık olarak parkımızı yaptık. Bu parkımız şimdi ağaçlarımızla, yine asmalarımızla süslenmiş bulunmakta. Ama bununla yetinmeyeceğiz. İnşallah asma güllerimiz devam edecek. Yine ağaçlarımız yaz geldiği zaman pıtırcıklarını açıp patlatacaklar ve burası bambaşka bir güzellik kazanacak. Ama şu anda da yürüyüş yollarımızda, yine oturma alanlarımızda halkımıza çok güzel hizmet ediyor. Bu Aralık ayının son günde bile insanlarımız buraya geliyorlar. Burada vakit geçiriyorlar. Çocuklarımız için, gençlerimiz için, yaşlılarımız için ve aileler için çok güzel bir alan. Hayırlı uğurlu olsun.
Göbekli Tepe'de bulunan gerçek boyutlu ve boyalı domuz heykeli arkeologlar tarafından 2023 yılında Türkiye'de ortaya çıkarılan en önemli 10 keşif arasında ilk sırada gösterildi. Karahantepe'deki anıtsal insan heykeli de sıralamada yer aldı.
Göbekli Tepe'de bulunan gerçek boyutlu ve boyalı domuz heykeli arkeologlar tarafından 2023 yılında Türkiye'de ortaya çıkarılan en önemli 10 keşif arasında ilk sırada gösterildi. 2023 yılının sonuna geldik. Yıl boyunca Anadolu'nun dört bir yanında önemli arkeolojik keşifler yapıldı. Arkeolojiyi insanlara anlatmak, sevdirmek ve Türkiye'de arkeoloji bilimiyle kültür varlıkları için farkındalık yaratmak üzere kurulmuş olan Arkeoloji Oluşumu Arkeofili'nin editörleri 2023 yılında Türkiye'de öne çıkan en heyecan verici arkeolojik keşifleri seçti.
Türkiye'de yapılmış arkeolojik keşiflerden öne çıkanlar, birinci sırada Göbekli Tepe'de gerçek boyutlu ve boyalı domuz heykeli yer aldı. Şanlıurfa'da yer alan Göbekli Tepe'nin D yapısında kireç taşından yapılmış gerçek boyutlu ve üzerindeki boyaları hala duran bir yaban domuzu heykeli bulundu. Yüzeyinde kırmızı, beyaz ve siyah pigment kalıntıları görülebilen domuz heykeli, o dönemden günümüze uzanan nadir boyalı heykellerden biri olma özelliğini taşıyor. Heykelin üzerinde durduğu şekilde H şeklindeki bir sembol, bir hilal, iki yılan ve üç insan yüzü veya maskesinin tasvirleri yer alıyor. Heykelde tasvir edilen yaban domuzu, Göbekli Tepe'de daha önce bulunan bütün hayvan tasvirleri gibi atak pozisyonda, dişleri görünür şekilde saldırgan betimlenmiş. Karahantepe'de anıtsal bir insan heykeli ise 4. sırada yerini aldı. Şanlıurfa'da Taştepeler projesi kapsamında kazılan ve Göbekli Tepe ile çağdaş olan Karahantepe'de 2-3 metre yüksekliğinde bir insan heykeli bulundu. Gerçekçi bir yüz ifadesiyle tarih öncesi sanatın eşsiz örneklerinden biri olarak değerlendirilen heykel, oturur pozisyonda iki eliyle penisini tutan bir insan tasvir ediyor.
Burada iki tane dikili taşımız var.
Söz konusu heykel yaklaşık 20 metre çapında, köşeleri yuvarlatılmış özel bir yapıda, sekinin içerisinde zemine sabitlenmiş olarak bulundu. Araştırmacılar aynı bedende ölüm ve yaşamı bir araya getiren bir sembolizmi düşünebileceğimizi söylüyor.
Bozova Kent Meydan Parkı'nda düzenlenen törenle Bozova ilçe merkezine verilecek olan doğalgaz için ilk meşale yakıldı.
Seçim vaatleri arasında yer alan doğalgazı Bozova ilçesine kazandıran Belediye Başkanı Suphi Aksoy bir sözünü daha yerine getirmiş oldu. Doğalgazla ilgili olarak düzenlenen törene Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, İlçe Kaymakamı Halil İbrahim Yeşilyurt, AK Parti İlçe Başkanı Yusuf Çakmak, Aksa Bölge Müdürü Nezih Ural, STK Başkanları, meclis üyeleri, mahalle muhtarları ve vatandaşlar katıldı.
Bozova doğal gazın o güzel sıcaklığına kavuştu. Bugün inşallah biraz sonra bu doğal gazın güzel ateşini yakacağız. Bozova aydınlanacak, içimiz sıcak olacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Kentleşmenin ve kırsaldan kente göçün önündeki en büyük engel olan doğalgaz sıkıntısını da bugün itibariyle tamamlamış olduk. 5 ay önce ben buraya tayin olduğumda ilk kazma vurulmuştu ben gelmeden önce. Gerçekten bu şartlarda kısa bir sürede bu işi tamamlamış olduk.
Bugün bizim için, Bozova için, büyük şehrimiz için, Şanlıurfa'mız için yine çok güzel bir gün. 28 Temmuz tarihi itibarıyla ilk kazısında söz verdiğimiz üzere 35 kilometrelik bir yatırıma Suphi Başkanımızla beraber söz vermiştik. Hamdolsun o tarihte yıl sonu gelmeden doğalgaz arzını sağlayabileceğimizi ve vatandaşımızı ısıtabileceğimizi ifade etmiştik. Bugün bu nasip oldu. Ben bu kapsamda özellikle emeği geçen değerli çalışma arkadaşlarıma, sahada çalışan, alın teri döken İşçi arkadaşlarımıza ve her zaman olduğu gibi desteklerini esirgemeyen ilçe belediye başkanı Suphi Başkanımıza ve Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza ve bununla birlikte ALKOME yani Altyapı Koordinasyon Merkezi'ndeki değerli yetkililere özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Bozova Belediye Başkanı Suphi Aksoy öncülüğünde Bozova ilçe merkezinde doğalgaz verilmesiyle başlatılan çalışmalarda sona gelindi. Bozova Kent Meydan Parkı'nda düzenlenen törende ilk meşale yakıldı. Bozova Belediye Başkanı Suphi Aksoy söz verdiğimiz gibi doğalgazın ilk meşalesini de yaktık diyerek şöyle konuştu.
5,5 ay önce bölge müdürüme gidince bana dedi ki söz dedi, ben Bozova'ya dedi doğalgazdan buluşturacağım. Ben özellikle Bozova adına bölge müdürüme çok teşekkür ediyorum. Çünkü bize 35 kilometre sözü verdi, 35 kilometreyi de bitirdi ama bunun sözünü almadan bu mikrofonu bırakmayacağım. Bize 2-3 tane sokağımız kalmış. Onun sözünü de verecek ama ben inanıyorum bölge müdürümüz ne demişse tabii Bozova adına halletmiştir, doğalgazı getirmiştir. Ben bunun yanında tabii Büyükşehir Belediye Başkanı'na da teşekkür ederim. Çünkü biz bu meclis kararını alırken Urfa'da hiç durmadan mecliste geçirdiği için ben Büyükşehir Belediye Başkanı'na da teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, İstanbul Beşiktaş'ta bir otomobil sürücüsü trafikte seyir halindeyken yanında bulunan kadını tokat ve yumrukla darp etti. Şahıs trafiktekileri de tehlikeye atarken o anlar başka bir araç sürücüsü tarafından kayıt altına alındı.
Merhaba, emniyeti bağlar mısınız?
İstanbul Beşiktaş'ta bir otomobil sürücüsü trafikte seyir halindeyken yanında bulunan kadına tokat ve yumruklarla saldırdı. Korku dolu anlar bir başka araç sürücüsünün cep telefonu kamerasına yansıdı.
Efendim?
Geçtiğimiz gün Maslak'ta trafikte seyir halindeki aracın erkek sürücüsü yanında bulunan kadına dakikalarca şiddet uyguladı. Yumrukların ve tokatların hedefi olan talihsiz kadının korku dolu anları bir başka araç sürücüsü tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Evet, şu an Mehmetçik Vakfı'nın önünden Levent yönüne doğru gidiyor araç.
Görüntülerde olayı kaydeden araç sürücüsünün polise ihbarda bulunduğu anlarda yer aldı. Öte yandan saldırganın talihsiz kadına vururken kontrolünü kaybederek trafikteki diğer sürücülerin canını tehlikeye attığı da görüldü.
13 ilçede kırsal yolları %98 oranında tamamlayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, kırsal yerleşim yerlerinde altyapı ve üst yapı hizmetlerine devam ederek vatandaşların ulaşımda aksaklık yaşamalarının önüne geçiyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Hilvan ve Karaköprü kırsalında büzboru ve sıcak asfalt çalışmalarıyla alt ve üst yapıda vatandaşların sorun yaşamamaları için çalışmalarını sürdürüyor.
Ekipler halinde ilçelerde yürütülen çalışmalar kapsamında altyapı revize işlemleri gerçekleştiren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, altyapısı tamamlanan yolları sathi kaplama asfalt ve sıcak asfaltla buluşturuyor. Kendi ekip ve ekipmanlarıyla 13 ilçenin tamamına adil hizmet anlayışıyla hizmet götüren Büyükşehir Belediyesi, yolların kalitesini de artırarak vatandaşların yaklaşan kış aylarında sorun yaşamalarının önüne geçiyor. Ekiplerin Karaköprü Külaflı, Büyük Salkım ve Hilvan Kavalı güzergahlarında gerçekleştirdiği büzboru ve sıcak asfalt uygulaması mahalle sakinlerinden de tam not aldı.
İsrail ordusu Gazze şeridinin merkezindeki Magazi mülteci kampında çok sayıda binayı hedef aldı. Bugün düzenlenen hava saldırılarında 18 Filistinli hayatını kaybetti.
İsrail Gazze şeridine yönelik 7 Ekim'de başlattığı saldırıları aralıksız devam ediyor. Bölgedeki sivil yerleşim yerlerini ve yerinden edilmiş Filistinlilerin sığındığı tüm noktaları vuran İsrail ordusu bugün bir kez daha Gazze şeridinin merkezindeki Magazi mülteci kampını hedef aldı. Kampta bulunan Kandil, El Salibi, Ebu Şebdeh, Abdülcevat ve El Santi ailelerinin evlerine düzenlenen saldırılarda 18 Filistinli hayatını kaybetti. Yaralanan onlarca kişi bölgeden gelen ambulanslar tarafından Gazze şeridinin merkezindeki Aksa Şehitleri Hastanesi'ne götürüldü. Saldırının çevredeki binalarda ve altyapıda büyük hasara yol açtığı aktarılırken bölge halkı uçakların uyarı yapmadan saldırdığını ve onlarca kişinin hala enkaz altında olduğunu söylüyor. Filistin Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada İsrail saldırılarının başladığı 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridinde hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısının 21.822'ye, yaralı sayısının ise 56.451'e yükseldiğini duyurdu.
Bu haberle de efendim bültenimizi noktalayacağız. Maalesef 2023 yılı acısıyla tatlısıyla geçti ama bizler için de pek güzel geçmedi açıkçası. 2023 yılını acısıyla, tatlısıyla, hüznüyle, sevinciyle, iyisiyle, kötüsüyle geride bırakırken sayılı saatler sonra merhaba diyeceğimiz 2024 yılını yeni umutlarla karşılıyoruz. Yeni yılın tüm insanlığa barış, huzur ve refah getirmesini diliyor. Hep birlikte nice sağlıklı ve mutlu yıllara diyerek 2024 yılına merhaba diyoruz. Bu güzel dileklerle de 2023'ün son ana haber bültenini noktalıyoruz. Umut ettiğiniz güzel haberleri almanız dileğiyle efendim. Mutlu yarınlar.